Çekiyorum ama.
Abonelerime bakacağım.
Sokaktayız. Bak bu kıvırcık argile bum bum.
Hemen. Lan sen de Çınar Cuncunsun.
Bu da gübre kafa on bu benim dişetimi kapattı.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Susan, şimdi, şimdi aboneme bakacağız.
Bu da Deno.
on beş abone.
Şimdi bu kız.
Benim kaç abonem var söyle.
Brawl Stars.
Benim kaç abonem var? Sen göster kendin. Çocuk adam.
Bak benim.
Göster.
Ben TikTok oğlum.
Söyle bir. Şu anda yana...
otuz üç abone.
Ya, ya biraz sessiz olun.
otuz üç abone.
otuz üç abonem var. Kanalıma abone olun. Stars Deniz Brawl Stars video çıkıyor.
Stars, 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 Brawl Stars, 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 Stars.
Bak videomu başlı.
Video çekecek.
İlk, ilk Brawl Stars video videomu başlı.
Kim hemen abone olun.
Video çekecek.
Benim, benimle abone olmayın.
Bak Deno mağazada ne var?
Kim benimle?
Bakın, bak mağazada ne var?
Kapatamazsın beni. Ben de mi kıyım var mağazada?
Alayım mı?
Videolarımı
Kapatamazsın. O zaman
Alamıyorum.
videolarımı silerim.
mobizen siliyor.
Benimki üç. Üçle başlıyor, benimki birle. Deno video nerede?
Mobizen silersen arkadaşlarıma video çekerim.
Deno abonelerine nereden bakılıyor?
Bak şimdi. Arkadaşlar çok sonra geliyorum.
Şu an videoda mısın?
Evet. Ayıp olur. Arkadaşlar bunların hepsi sıçan. Siz de bulabilirsiniz sıçanları bir taraftan. Ben buluyorum çünkü sıçanlar. Evet, şaka yapıyorum. Onlar benim sıçan ikinci arkadaşlarım değil mi Delo?
Öldürün beni.
Evet öldürsün. Aa bol geldi arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu da Deniz'in. Ayıplıyorsun.
Sen de mi benim bunu oynayacaksın? Bunu oynasana.
Püh.
Yapma Çınar.
Deniz'e yazsın bu.
Yapma Çınar.
Tamam tamam ya. Enke basıyor mal gibi burada kaldı.
Ne?
Şu anda biz de ben sana oyun oynuyoruz. Bu arada birazdan oynayacağız. Sen, sen başka seviyeye nasıl geçtin?
Ne gibi bir başka seviye?
E, bunun başka seviyesine nasıl geçtin?
Geçerim.
Nasıl söylesene?
Sen bilmiyorsun.
Üçüncü seviyede. Gördüm.
Power Surge.
Yoksa biz de onu oynayalım o zaman. Hemen Deniz'in oyunu burada. Üçüncü seviyeye geçmeyi bulduk.
Lan niye yok o silah?
Dene bekle, ben de geliyorum.
Silah çok güçlü.
Bu silah çok güçlü. Bak. O silahı seçeceğim ben de. O silah. Bak gördün mü? Şuna başlıyoruz. Şuna başlıyoruz. Hemen başladık. Hemen biz de birleştirdik. Yürüyoruz, yürüyoruz. Aynen başladık. Gelir gelmiyor.
Şu anda uçuyoruz. Sana hiç düşman yok. Benimki ne derken ne? Arkadaşlar. Hadi düşman. Şuradan aldık. Ben düşman yavru. Deboz geldi. Ça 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 ça. Hop bum bum. Adamı öldürdüm. Baltası havada kalıyor. Geliyorum. Atladım tepeden. Ya da yeşil adamları görüyor musun sen? Böyle yeşiller değil mi?
Aa.
Silahım birleştir. Gölgelerin gücü altına. Boz geldi. Gel gel gel. Babana gel, babana gel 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 babana gel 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 gel. Benim bu oyun çok güzelmiş değil mi?
Al.
Böyle çok az canım kaldı. Bak. Zaten yirmi dört kişi öldürdüm yine.
Ben elli iki oldum. elli iki kişi.
Ya öldüm ya. Sen bu oyunu biliyor musun? Bak sen çıktı mı? Tom ve Jerry.
Evet.
Abone, like, atar, buna, bunayı keselim sen. Evet. Bunu yarınki videomda. Evet, şimdi de yürüyoruz.
Aa, çok kötü gidiyor.
Arkadaşlar tepeden gidiyoruz. Şu an yok.
Canım minnacık.
Şu an tepede uçtuk arkadaşlar. Gidersen olur mu merak ettim. Bir tane düştü. Dedim nasıl vuruluyor? Nasıl vuruluyor?
Dokunman yeter.
Ben silahım birleşti bak.
Silah nasıl birleştiriliyor biliyor musun?
Nasıl?
Şöyle dokununca ayrılıyor. Dokununca.
Oldu sen boz düştü tepeden.
Ulan!
Birleş birleş birleş.
Gel lan buraya.
Birleşti. Nasıl hareket ediyor? Biliyorum.
Lan!
Kar. Çok güzel ilerliyoruz.
Şu an düşman geliyor. Biz elektrik yapıyoruz. Düşmanların hepsini alıyoruz. kırk üç tane düşmanı gösterdi gösterdi. Evet. Oy! Hayvan herif düştü. Dana yeşil boz var ya. Bak o bende var şu anda. Silahımı birleştirdim. Gel oğlum. Pusuya yatanlar. Pusu kurmuşlar, dikkatli ol. Ya oğlum ya. Ben başka bir şey seçtim.
Alo.
Dana bir bakalım ne seçiyorum. Ben mızrak seçtim. Ya kazanır mıyım? yetmiş yedi düşman öldüren çocuk. Benim mızrağım var oğlum. Gelin aklınızı alırım. Evet arkadaşlar bunlar ben. Evet arkadaşlar şu an şöyle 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 düşman yok. Başlıyoruz başlıyoruz. Poz. Birden düşman geldi. Fula fula fula. Vur vur vur. Wow. Oh oh. Vur. Dena sen şu silahı biliyor musun? Bak bunu. Şöyle mızrak gibi, evet.
Videoda mısın?
Evet arkadaşlar buzlar da geliyor bir yandan ve öbür da başlamış. Algamaya altı çiçekler başlıyor bir yan.
Oturayım mı? Dün gördün mü ben de bir Oturuyorum.
Bir oraya geçiyor, bir oraya.
Gel.
Şimdi ben arkadaşlar fırlıyoruz. Korkumazı yeniyoruz. Haydi Allah. Voo! Voo! Hayvanım ben. Boz tepede. Boz almış. Bekle boz ben de geleceğim. Ah. Arkadaşlar boz bana oluyor. Aldım bozu. Dene çok zor değil mi ya? Ben kırk yedi tane elli tane düşman öldürdüm şu anda. Ya. Ya sen bu oyunu nasıl çok güzel oynuyorsun?
Bak burada bekliyorum. Ay, düşmanlar birikecek.
Allah.
Diye hepsini keseceğim şimdi.
E, ben de öyle yaptım biliyor musun?
Bak birikmiş. Bozu aşağı.
E, ben de öyle yaptım. Ben, ben de tepeye çıkacağım hemen. Tepeye çıkmak çok kolay değil mi?
Çınar atlıyorum.
Allah.
Aşağıda düşmanlar var. Bir sürü. Var.
Ben şu anda uçacağım.
Geber.
Düşman geldi.
Hepsini temizledim. Ömer hepsi temizlendi.
Ben şu anda oynuyorum ama.
Ya.
Hop. Dev dev düşman geldi. Bak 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 beni sıkıştırıyor. Salağa bak. Aldım. Ben sen şu mızrak silahını biliyor musun?
Wow.
Ben dönüyorum. Hadi. Hadi. Ben ben bu oyunda artık pro oldum ya. Arkadaşlar şu an çok uzun. Ve görüşürüz.
Ben daha iyi oynuyorum senden.
Şu eşek gibi konuşması bir bitsin Levo'ya.
Ben bilmem hayır bilmem.
Demin ben videoyu durdurmak istiyorum.
Ben durdurabilirim.